Deniz hüznü bekleyişim vardı hep. İnce bir gölge altında ağlayışın dururdu uzakta. Baka kalsam o ağacın gün batımından sana. Hiç yanında olmasam, akşam da korkutur seni bilirim. O ilkbahar gibisindir şimdi. Yağmur sonrası damlacıklar belki de. Gökkuşağının yansıması yeşile. Bilirim, sessizliğin düşüyordur baktıkça. Dokunamam, gelemem. Sana elveda bile diyemem.
Hazana ermeden baharı ömrüm, bir muhabbetname yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz gönlüm, sitemli sözleri az bana gönder. Hazana ermeden baharı ömrüm, bir muhabbetname yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz ömrüm, sitemli sözleri az bana gönder. Az bana, az bana, az bana gönder. Sitemli sözleri yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz gönlüm, hasretin ateşi az bana gönder. Az bana, az bana, az bana gönder. Sitemli sözleri yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz gönlüm, hasretin ateşi az bana gönder.
Dün gece pencereme düştüm bir ay vakti. Gecenin mavisi yüzüme o kadar bulaştı ki içimi çekemedim seni düşünmekten. Aklım öyle düğümlenmiş ki seninle bir yağmur sızısı kadar acıyor canım. Ellerim misali deniz kıyısının sessizliği. Küçük taşlar gibi öyle ıslanmışım ki adını köpürmüşüm gölgemin diplerine. Üşümüşüm kar taneleri düştüğü zaman. Yakomozlar buz tuttuğunda gemiler çarpışmış yüreğimin derinliklerinde.